Bu videoda uzaktan eğitim video ders içeriklerinin daha kolay ve efektif hazırlanabilmesi için web tabanlı bir ekran kaydetme uygulaması tanıtımı yapacağız. Öncesinde Chrome tarayıcınıza gideceksiniz. Videonun açıklamalar kısmında ben bu e, uygulamanın linkini yazacağım. Oradan e, linki linke gideceksiniz. Linke gittiğinizde karşınıza bu şekilde bir web sitesi karşınıza çıkacak. Sadece yapmanız gereken kaydetmeye başla butonuna tıklamanız olacak. Şu an biz ilk kez başlattığımız için bizden başlatıcıyı indirmemizi isteyecek. Başlatıcıyı indireceğiz. Başlatıcıyı çalıştıracağız indirdiğimiz. Başlatıcıyı çalıştırdıktan sonra uygulamamız otomatik olarak kendisi başlayacak. Bizim kırmızı olarak gördüğümüz kısım ekranımızdaki çalışma alanımız. Asıl olan çözünürlüğü, ilk olarak çözünürlüğü ayarlamamız gerekiyor. Bunun için e, çalışma alanımız burası. Bunun için önce bölge ayarı yapacağız. Bizim için en iyi çözünürlük sekiz yüze altı yüz çözünürlüktür. Bu e, default ayarlarda olmadığı için özel boyut diyeceğiz. sekiz yüz ve altı yüz sayılarını yazıp tamam diyeceğiz. Gördüğünüz üzere çalışma alanımız daraldı. Çalışma alanımızın daralması bizim çözünürlüğümüzün e, iyileşmesine ve aynı zamanda U B S'de U B S tarafında yükün biraz daha hafifletilmesini sağlıyor. Bundan sonraki yapmamız gereken şey şu. Ders içeriklerimizi bu kırmızı kutuların içerisine gelecek şekilde ayarlayacağız. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra kendiniz büyütüp küçültebilirsiniz. O size kalmış. Nasıl görünmesini istiyorsanız. Mesela örnek olarak e, örnek kayıtta biz iki materyal kullanacağız. Bir text belgesi ve bir e, sunum belgesi. Sunum belgesinin de küçülttüğümüzde ve okuma moduna aldığımızda her şey düzelecek. İsterseniz biraz daha yaklaşabilirsiniz. Size kalmış. Materyallerimizi aldık. Üstüne üstlük bir de P D F ayarlayalım. Yine P D F'in boyutunu da tam bu kutuya gelecek şekilde ayarlarsak ve biraz boyutunu büyütüp küçültebilirsek, okunabilecek düzeye getirirsek hiçbir problem kalmayacak. Mesela bu şekilde.
Sırada yapmamız gereken şey şu: kayda başlamadan önce eğer ki e, sesli kayıt yapacaksak mikrofondan ayarlamalarını yapmamız gerekiyor. E, burada sistem sesi ve mikrofon, sistem sesi ve sadece mikrofon gelir. Default ayarlarında sistem sesi ve mikrofon seçili, seçilidir. Sistem sesi, e, işletim sisteminiz tarafından üretilen sesleri istemiyorsanız direktmen sadece mikrofonu seçmeniz yeterli. Şayet web kamerası, e, yani kendi görüntünüzün de karşı tarafa gitmesini istiyorsanız web kamerasına basacaksınız. Web kamerasına bastıktan sonra istediğiniz şekilde web kamerasını konumlandırabilirsiniz. Nasıl görünmek istiyorsanız o şekilde konumlandırabilirsiniz. Ardından yapmanız gereken şey daha fazlası diyerekten ayarlara gireceksiniz. Ayarlarda video formatının M P dört olduğundan emin olun. Kodek H iki altmış dört olduğuna emin olun. Çerçeve hızının yirmi olduğuna emin olun. Modun da performans önceliği olduğuna emin olun. Bu dört ayarı yaptıktan sonra isterseniz ek olarak şöyle ayarlarımız da var. Fare stilleri ayarlarına da girebilirsiniz. Fare stilleri farenin e, ekranda kayıt esnasında e, sarı görülmesini, imlecin sarı görülmesini, sarı bir daire etrafında olmasını sağlar. İsterseniz bunun boyutunu biraz küçültebilirsiniz. Size kalmış. E, tıklama hareketlerinin farklı olduğunu göstermek isterseniz e, hareketli fare butonlarına da tıklayabilirsiniz. O, bu ayarlar tamamen e, sizin isteğinize kalmış. Sonrasında kaydet butonuna basıp kaydı e, başlatıyoruz. Şu an kayıt başladı. beş altıncı saniyedeyiz. Anlatmaya başladık. Anlatıyoruz. Burada bize e, bir takım araçlar e, ihtiya-, bir takım araçlara ihtiyacımız olabilir. An-, e, buradaki Annotate butonuna bastığımızda bu araçları görebilirsiniz. Görmeden önce şöyle bir çekelim şunu biraz yukarı. Daha da böyle rahat çalışabileceğimiz bir alanda. Şurada mesela. Tabii ben başlangıçta ayarları yapamadığım için o şekilde oldu. Ee, bir şeyin altını çizmeye ihtiyacımız var. Vurgu, vurguyu seçebiliriz ya da bunun boyutunu arttırabiliriz. Rengini değiştirebiliriz. Bu tarz şeyler size kalmış. Ya da bir şeyi type etmek istiyorsunuz. Klavyeyle yazmak istiyorsunuz. Ee, bu şekilde fontunu falan da ayarlayabilirsiniz. Ya da yazdığınız bir şeyi silmek istiyorsunuz, geri almak istiyorsunuz. Sil tuşu ya da e, dörtgen aracımız var. Bir de e, ihtiyacınız olur diye hatta biraz daha küçülteyim. Kalemimiz var gibi.
En son kaydı durduracağımız zaman şöyle yapıyoruz. Buradaki kayıt durdurma butonuna, kaydı başlattığımız butona basıyoruz. Ya da kayda ara vermek ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yani kaydı duraklatmak isteyebilirsiniz. Sonrasında devam etmek için. Duraklat deyip tekrardan başlatabilirsiniz duraklattan sonra. En son kaydı bitirmek istediğinizde durdur butonuna bastığınızda karşınıza biraz önce çekmiş olduğumuz gelmiş.
Şu an kayıt başladı. beş altıncı saniye.
Çekmiş olduğumuz kaydımızı bu şekilde tekrardan izleyebiliriz. Eksikliklerini giderebiliriz. Her şey hallolduktan sonra, tamam görüntüler tamam dedikten sonra şurada kaydet butonu var. Videoyu kaydet butonuna basacaksınız. Videoyu farklı kaydet diyeceksiniz. Burada video zaten bu şekilde bir tik geldiyse video farklı kaydedilmiştir. Klasörü aç dediğinizde videonun kaydedildiği dizine yönlendirir sizi. Buradan kopyalayıp ya da keserek masa üstüne bunu alabilirsiniz. Tabi bunu yapabilmeniz için öncesinde şunu kapatmış olmanız gerekiyor. Bunu kapattıktan sonra bu tarafa rahat bir şekilde alabilirsiniz. Evet. Bütün kayıt işlemlerini tamamladık. Dokümanlarımızı kapattık. Şurada tekrardan M P dört olarak kaydımızı burada izleyebilirsiniz. Şu an bundan sonrasındaki yapacağımız iş, bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğumuz U B S'ye kaynak ekleme kısmından bu videoyu ilgili haftanın kaynağına ekleyerek video kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Teşekkürler.